Ama ne yazık ki şeyimiz olmadığı için olmuyor. Tekken. İki tane Tekken oyunu var. Hangisi? Tekken Dark Resurrection mı yoksa Tekken altı mı? Hangisi? Çok iyi yani. Hangisi? altı mı yoksa Dark Resurrection mı? Niye altı? İyi altı, herkes altı diyor nedense. altı bozuluyor. Hocam umarım Eddie vardı oyunda. Eddie yoksa bana müsaade çünkü. Eddie yoksa bana müsaade. Az önce Zerdlakan'ı konuştunuz. Yo. mister Black direkt geliyor abi. Kim zaten kim Mario laf attı diye hemen yayına geliyor abi adam. Eski ve Beşiktaş olarak oynayacağız değil mi? Abi adam Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor ama Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'ne katılırsa, eğer olur da playoff'a geçerse iki takım arasında karar veririz. Ya büyük ihtimalle Beşiktaş. Oğlum Wolfenstein değil mi? Ne alaka Nazi? Tamam Naziler değilmiş pardon. Aa bu Nina mı? Ondan kodum bu ustası. Havalı demiştim, daha havalı bu. Tekken altı. Tekken normalde PlayStation üç oyunu değil miydi? P S P versiyonu büyük ihtimalle kötü versiyonu ama hadi bakalım. Ne oluyor lan, kim öldü? Ne oldu lan? Ne? Ne? Emma. Emma kim ki? Tekken hikayesi. Tekken'in nesi hikayesi var amına koyayım? Adam dövüyorsun ya oyunda. Tamam, Eddie gözükmeyecek abi. Start'a basıp geçiyorum. Aynen, ismi Player Name. Aa, Eddie. Eddie nerede? Eddie nerede? Eddie? Aa işte Eddie be. üç yüz seksen megabayt bir şey istedi. Ee, arcade versiyon Story Battle. Tamam, story olsun. Eddie'nin hikayesini oynayalım bakalım. The King of Iron Fist Tournament. Eddie, Eddie, Eddie. Dur bakayım başka Nina var. Lei. Kuma. Jack. Onun hepsinde dokuz yüz doksan Tekken üçte var zaten ya. Bunlar yeni gelmiş galiba. Bunlar Tekken üçte yoktu. Evet, bunlar Tekken üçte yoktu. Bunlar yeni gelen karakterler. Hwoarang vardı. Bu Tekken üçü zaten final boss'un, final boss'un önceki şeyi. <laughs> Yoshimitsu. Yoshimitsu biraz fazla değiştirmişler bence. Love, Anna, Julia, King.
Jean. Aa, pembe saçlı kız. Allah'tan Luden yok da seçmiyoruz. Neyse Eddie abi.
Eddie Gordo.
Ya sen bilirsin bence full ekrandaydı. Abi full ekranda sadece God of War gibi grafikleri açmış oyunda oynanabiliyordu. Diğer oyunlar zaten piksel piksel olduğu için tam ekranda acayip kötü gözüküyorlardı. Böyle daha iyi veriyor bence.
Get ready for the next battle.
Eddie versus Lars. Hadi bakalım.
Come on. Round one.
Tekken üç aynı animasyon ya.
Fight.
Eyvah. Şu an benim hangi tuşa bastığımı görüyorsunuz. Tüm taktikleri öğreneceksiniz ama. Bunları yaparken. Ama valla Tekken üçe tamamen aynı animasyonlar. Tekken yedide en azından bazı, bazı farklılıklar vardı. Abi ne rastgele basması, hep taktik yapıyoruz burada ya.
You win. Round two.
Seni yenebiliyoruz artık. Ya olmadı. Olmadı, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar niye rastgele bastınız? Hepsi planlı taktikli yapıyorum, Allah aşkına yapmayın. Bak. Bak. Bu arada oyun çok yavaş lan. Tekken üçe göre Tekken üç bayağı hızlıydı. Bu çok yavaş kalmış. Animasyonlar falan.
You win.
Umarım on savaş vardır sadece.
Get ready for the next battle.
Stage iki. Anna. Yapay zeka çok. Oğlum ilk bölümlerde rakip bulmuyor
Come over here.
Round one.
zaten.
Fight.
Kaçav. Kaçav iki. Oğlum combo değişmiş, bir tane combo vardı benim Tekken üçte ama onu yapamıyorum. Tamam hep aynı değilmiş. Ölmeyeceğim değil mi Stage ikiden? Stage ikiden ölmeyeceğim değil mi? Ne? Hayır.
You lose. Round two.
Ah, sıçtık. Stage ikiden öldüysek biz sıçtık abi. Ne? Ne? Ne yaptı o? Abi çok yavaş oynama ya. Alışamadım ki. Hop. Evine. Evin. Evine.
K O.
Tamam.
Final round. Fight.
Oğlum. Bu ne? Ya hayır. Hayır.
I don't have time to play games with you.
You lose. Continue.
Şimdi niye bu kızı desteklediğinizi anladım ben. Şimdi niye bu kızı desteklediğinizi anladım ben.
Get ready for the next Round one.
Oğlum ikinci stage'den bu kadar aslında güçlü olmaması lazım ama. Ya. Tamam, güzel. Güzel.
Round two.
Tövbe estağfurullah. Abi Eddie O P değil. Eddie zaten oynaması zevkli. Çok hareket yapıyor çünkü.
Final round.
Ölürsem. Tamam, güzel başlangıç. Mükemmel başlangıç hatta. Harika başlangıç. Perfect çekeceğiz. Çekin. Abi adam iki vurdu, benim aynı vuruşum. Yarım saat vurdum, iki vuruşta aynı damage'i verdi bana orospu çocuğu ya. Hayır. Hayır. Baksa ben damage vuruyorum, hiçbir şey vurmuyor. Öldü. Öldü. Hadi siktir git şimdi.
You win.
Kolaydı.
Get ready for the next battle.
Kazuya. Bu Kazuma'nın babası mıydı?
Round one.
Abi Jin kim oğlum ya? Benim aklıma geldi. Merhabalar. Tekken altı. Baksana. Hemen bunu kolay cehennem o kız beni ne kadar zorladı.
Round two.
<laughs> Eddie helikopter mi? Bak bu bana vuramıyor bile abi. O kızda bir sorun var yani. Belki çok erken konuştum. Ama her şeyi de, her şeyi de bloklamazsın be abi. Her şeyi de bloklamazsın be abi. Hadi. Hadi. Bir tane daha. Stage stage iki dakika var.
Get ready for the next battle.
Abi on turda bir final stage mi? Bitti mi? Ne? Final? Ne? Final mi?
Round one.
Oğlum dört level'den final mi gelir? Ne? Bu ne oğlum? Ne? Ne? Oğlum ben bunu nasıl döveceğim? Bu ne?
Round two.
Fight!
Ah. Hayırlı işler. Bu hareket, buna hareket çekilmez ki. Aynen. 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 Aha.
K O. You continue.
Ben şeyi de anlamadım.
Get ready for the next battle.
Niye final bölümüne geldik dördüncü bölümde? Arkasına geçmen lazım. Oğlum arkasına geçemeyiz ki, tekrar oynuyoruz.
Round one. Fight.
Ne? Niye havada uçuyor? Ah. Baksana hareket hareket.
Round two. Fight.
Jason İmamoğlu olsa. Evet, İmamoğlu bana yazdı yayına girmeden önce. Kardeşim yayını erken kapatıp host bekliyorum yazdı. Ben de bakarız dedim abi.
Merhaba arkadaşlar, ben tanımlanamayan oyuncu nokta Tekken altı maceralarının boss bölümüne hoş geldiniz.
Pembe saçlı kız en iyi alternatif bence.
You lose.
Abi oyuna baştan başlamam lazım pembe kız alırsan.
Continue. Get ready for the next battle.
Emülatör Genos.
Round one. Fight.
Abi. Abi. Bu kadar. Oğlum. Abi adam damage yemiyor, hareket çekemiyoruz. Ben bunu nasıl yeneceğim sevgili Tekken altı?
You lose.
Ben bunu nasıl yeneceğim?
Round two. Fight.
Ben bir vuruyorum, adam zaten bir harekete aynı canı götürüyor benden. Emülatörde oynadım millet ama farkında bile değildim.